Anda Tarihi Çarşı Otopark işletmelerinin önündeyiz. Karşımız Gümüş İlkokulu'nun olduğu yer. Seçimlerin olduğu saatte oldukça da yoğun ve kalabalık olan bir saatti. Ee, yukarıda en tepede kepçeci arkadaşın anlattığı şekliyle frenlerinin boşaldığını, kepçesini sürte sürte ilk önce şuradaki bankete vurduktan sonra biraz daha yavaşlayarak bizim arazimizin içine girdi. Ee, Tarihi Çarşı Otoparkı'na ait olan güvenlik yolunun içerisine girdi. E, tabii korktuk. Burada araçlar duruyordu. O anda nasıl olduysa araçları kaldırmıştı vatandaş. Biz de sürekli kaldırmalarını istiyoruz zaten. Sürekli kaza oluyor çünkü bu yolda. Yaklaşık bir otuz kişilik kalabalık buradaydı. Tabii seçim olduğu için e, hem oy vermeye gelenler e, buradan mevcut oluyorlar. Hem muhtar bey buradaydı. Muhtarın olduğu alandan. E, yani o, o grubun karşıya geçmesi e, yani Rabbim korudu diyeyim. Verilmiş sadaka varmış. O kepçe eğer oraya gelseydi kaçamayacaklardı. Sıkıntı yaşanacaktı. Belki ölümlü kaza olacaktı.